Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Yeminde İstisna bölümündeyiz. 5824. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki kim yemin eder ve inşallah derse istisna yapmış olur. Dilerse rücu eder, dilerse hanis olması mevzu bahis olmadan terk eder. Bir şeyi yapıp yapmayacak hususunda yemin eden bir kimsenin yeminle inşallah ibaresini ilave ettiği takdirde yerine istisna getirdiğini dolayısıyla o işi yapmadığı takdirde hanis olmayacağını, kendisine yemin kefareti gerektirmeyeceği belirtiyor. Yani dedin ki ben inşallah bunu yaparım. Bak burada suistimal olmayacak. Yapamadın, gerçekten yapamıyor olabilirsin. Ama bizim bu zamanda nasıl kullanılıyor inşallah? Yapmayacağım. Şu an durumu kurtarmaya çalışıyorum. Seni ikna edip göndermeye çalışıyorum. Bu demek bu şimdi bu hale geldi ya. Ya inşallah ne demek? Allah dilerse ve aslında Allah dilesin. Yani bir temenni, bir dua ve Allah'ın izni olmadan hiçbir şey olmayacağını hatırlatma. Ama sen yaptın ya da yapmadın ve bunu kendi tercih olarak yaptın. Canın istediği için. İmkanlardan dolayı değil yani. Yapabilirdin, yapmadın, yapamaz, veya tam tersi. Ama işte burada suistimal var ve bu Müslüman tavrı değil. 5825. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Süleyman Aleyhisselam bir gün bugün kesinlikle 90 kadınıma uğrayacağım. Hepsi de Allah yolunda cihat edecek bir yiğit doğacak dedi. Arkadaşı veya melek ona inşallah de bari uyarısına bulundu. Ama Süleyman Aleyhisselam inşallah demedi. Söylediği gibi o gün bütün hanımlara uğradı. Kadınlara sadece biri hamile kaldı. O da yarım insan doğurdu. Resulullah Aleyhisselam sözüne devamla nefsimi elinde tutan zata yemin olsun. Eğer Süleyman Aleyhisselam inşallah demiş olsaydı hepsi de Allah yolunda atlı olarak cihat eden çocuklara sahip olacaktı buyurdu. Evet, Süleyman Aleyhisselam cihat edecek oğulları olsun istiyormuş. Bu yüzden hanımlarıyla ilişkiye girmek istiyormuş. İnşallah demeyi unuttuğu için sadece bir çocuk doğmuş, o da özürlü. Hatırlayın. Allah Resulü Aleyhisselam da kendisine sorulan soruya size cevap vereceğim yarın dedi. İnşallah demeyi unuttu ve vahiy kesildi. Ne oldu? Vahiy gelmedi. Sebep? Allah ona öğretiyor. İnşallah diyeceksin. İnşallah Allah dilerse demek.
Allah dilesin demek. Allah dilerse her şey olur. Allah dilemeden hiçbir şey olmaz. Yani öyle şeyler yaşadık ki ben de belli bir yaşa geldim yani artık. Yaşım 50 oldu. Şunu gördüm yani. Yani bu olmaz diyorsun, oluyor. Olur diyorsun, olmuyor. Şöyle bir örnek veriyorum ben sürekli. Hani yazı tura atarsın. Ya yazı gelir ya dik gelir. Tura gelir. Bunun dik gelme ihtimali yani pratikte imkansızdır. Yani teorikte onun bir de yan kenarı vardır ama parayı attığın zaman böyle dik gelmesi imkansızdır. Ben inanın defalarca dik geldiğine şahit oldum ya. Yani bu hayatta böyle olmaz diyorsun, oluyor. Bu kesinlikle olur diyorsun, olmuyor. Öyle bir senaryo olur ki ve seyrediyoruz kaderi. İnşallah diyeceğiz. İnşallah'ı unutmayacağız. İnşallah derken de ne manaya geldiğini idrak edeceğiz. Ya he he geçiştirme gibi kullanılıyor şimdi inşallah. Bu çok tehlikeli bir iş. Müslüman tavrı değil. Velhamdülillah.